Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün fişin çakması olan Dig It oynuyorum. Oynuyorum. Aslında mantık fişle aynı. Ama burada bol balık tutmuyoruz. Ye, yeri kazarak yerdeki eşyaları alıp satıyoruz. Mantığımız o. Oyunu daha öncesinden oynamıştım. Ama bot geldi Allah. Bu ka bu kaz kazma mantığını bile aynı fişteki gibi yapmışlar. Dur ya. Çantayı aç. Ne? Bre. Neyse boşver. Çeşme çantası. Hiç sorgulamayacağım. Burada küreklerimiz var. Video dışında oynadığım için kürek falan aldıydım. Şey diyeyim de. Bre. Oğlum ben de oyun tam yüklenmedi. Oyun tam yüklenmemiş bende. Kaya mı çıkıyoruz lan yerden? Tut. Bre. Şimdi de bunu satalım arkadaşlar. Çünkü neden olmasın. Bre. Adam dilini çıkarmış uyanın. Var mı? Var tabi abicim, olmaz olur mu? Güvenilir küreği alabiliyoruz arkadaşlar. Alalım mı? Turist shower. Alalım. Tamam, zaten otomatikmen equipledi, emin olmak için bir daha bakalım. Evet, otomatikmen equiplemiş. Var. Oyun güzel oyun. Civata mı? Allah. Telef yerden telefon bulduk oğlum. Kesin milattan önce kalma telefondur. Milattan önce telefon derken eski telefondur. Duşlu falandır. Böyle.
on dokuz saat sonra yeni update gelecekmiş. Galiba yarın gelecek update. Bir de on dokuz gün sonraymış. Yok ya. Hadi gel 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 gel. Gel abicim. Ha. Neyse. Oğlum güncellemeden on dakika önce oyunu oyun oyunda ol diyor. Ücretsiz ve Royal Malis alın diyor. Bruh. Takas edebiliyormuşuz. Yeni gelmiş galiba o da. Update logunda gör. Update logunda görmüştüm. Tırı falan getirmişler. Bulmuş mu başka şeyler bulmayacağız. Çöl adaları falan diyor. Sen kimsin kardeşim? Kime mi satıyorsun? Beşinci level, beş level olmamı istiyor. Sen kimsin kardeş? Şimdi alkolle yardım edeceğiz. Aha dur dur. Neyse. Bu kazı işlemi bitsin diyeceğim ya oğlum yerden şey püskürtme mi lan bu şeydi lan adı. Sprey mi ne? Böyle voice sprey çıktı oğlum. Ye işte burada. Ye. Vay canına bir bak artık. Da bulunduğunuz için teşekkürler. Şimdi saçma takılıca Jane. Tabii efendim.
Oğlum yukarıdan da kazmayı durdurabiliyormuşuz. Nasıl bir şey çıkıyor? Nasıl bir şey? Boru gibi bir şey çıkıyor oğlum. Boru da kafamın içinden geçmiş ama. Yüzde yüz boru. Paslı boru. otuz iki kilo mu? Bence bence ben bunu fazlaya satarım. İnşallah fazlaya satarım ya. Ama peynir ne alaka? Bunun kapı mı tahta mı? Tahta. Oğlum yürüme animasyonu yüklense güzel olur. Envanterimi sat. İstiyorum. Beşinci level az kaldı, az kaldı, az kaldı. Beşinci level olalım. Bu burası mavi olduğuna göre kesin nadir bir şeydir. Mıknatıs. Yeniymiş lan bu mıknatıs. Çünkü aşağıda yeni koleksiyon mu ne öyle bir şey yazıyor. Wooden bolt geldi. Aa, beşinci level olduk. Tamam. Tamam. Ünlü mamut mu? La ha ha. Ha, tamam. Var kardeşim. Olmaz olur mu? Konteyner mu? Sıradan mıknatıs. Senden bir şey alabiliyor muyum artık? Tekneye ihtiyacım var mı? Evet. Belki daha sonra. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.